Arkadaşlar merhaba. Bu bizim Arapça 5. dersimiz. Size kısaca Arapçada isim cümlesini anlatacağım. Daha önce gördüğümüz derslerde birçok defa isim cümlesini gördük. Bunu ne yapalım? Şimdi sizinle beraber tahlil edelim gramer olarak. İsim cümlesi Arapçada isimle başlayan cümlelere denir. Bunun Arapçası arkadaşlar el cümletul ismiye'dir. Arapçada isim cümlesinin iki temel ögesi vardır. Bunlar müpteda ve haberdir. Müpteda Türkçemizde özne, haber ise yüklemdir. Hemen örneğimize bakalım. El beytu kebirun. Ev büyüktür. El beytu burada müptedadır. Kebirun ise haberdir. Arkadaşlar müpteda genellikle isim cümlesinin başında bulunur ve damme alır. Bakın damme. Bu u oktanına damme diyoruz arkadaşlar. Yani diğer bir ismiyle ref halidir. Haletur ref'i. Merfu. Arkadaşlar bu altını çizmiş olduğum kelimeleri ezberleyin. Ref hali, merfuluk. Yani müptedanın damme almasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Ref hali. Merfu. Peki habere bakalım. Haber ise cümlenin yüklemidir ve müptedadan sonra gelir. Haber, müpteda. Bakın müptedadan hemen sonra gelmiş. Haber müpteda hakkında bilgi veriyor. Mesela burada olduğu gibi büyüktür. Bakın verdiği haber evle ilgilidir. Evin büyük olduğunu bize anlatıyor. Müptedanın nasıl olduğunu, ne yaptığını, kim olduğunu haber verir. Evet, haberin görevidir bu. Peki, haberin irabı ne olacak? Yani son harekesi ne olacak? Bakın müptedanınki dammeydi.
Haberin ise bakın damme tenvin olacak arkadaşlar. Un okutacak. Burada müpteda u okutuyordu sonu. Haber ise un ne olacak? Okutacak. Evet. Alıştırmalarımıza bakalım. Aliyyun muçtehidun. Ali çalışkandır. El beytu kebirun. En nehru cemilun. Nehir güzeldir. Bakın yine aynı şekilde elif lam takısı almış. Yani marife halinde. En nehru damme almış. Cemilun bakın damme tenvin sonu elif lam takısı almamış. Yani nekre halinde gelmiş. Es-seyfu tavilun. Kılıç uzundur. Yine aynı şekilde arkadaşlar müpteda, haber, müpteda marife olarak gelmiş. Elif lam takısı almış. Yani bilinen. Tavilun, bakın elif lam takısı yok. Damme tenvin almış. Et-talibu müçtehidun. Öğrenci çalışkandır. Müpteda haber. Müpteda damme almış. Haberi damme tenvin almış. Ve müpteda bakın marife, elif lam takılı. Haberi nekira yani elif lamsız arkadaşlar. Evet. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.